Biraz sonra yine e, sosyal medyada Transfer Merkez hesabından Yiğit Can Ertunç'la konuşacağız. Yiğitcan özellikle e, Güney Amerika'yı iyi takip eden bir e, yazar, genç yazarlardan. Tahmin ediyorum ki onunla sohbetimiz e, size de e, çok e, güzellikler katacaktır futbol adına. Heyecanla takip edeceğinizi tahmin ediyorum. Sorularınız olursa da w w w nokta radyospor nokta com adresine ya da elinize kolay gelirse Twitter'a veya en kolayı kısa mesaj derseniz otuz doksan dokuza kısa mesaj gönderebilirsiniz.
Sabri Ugan'la Isınma Turu devam ediyor.
Twitter'da Transfer Merkezi hesabının yazarlarından Yiğit Can Ertunç'la konuşacağız. Günaydın Yiğitcan.
Merhaba, günaydın, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ederim Yiğitcan. Özellikle e, Webo'nun sakatlanmasından sonra transfer e, yarışına Fenerbahçe'nin de dahil olmasıyla birlikte çok hareketli bir gün geçireceğiz ama e, Fenerbahçe için gelen haberler aslında Trabzonspor'un da peşinde koştu. Demba Ba ve Cisse üzerindeydi. Bir de Kevin Campbell var galiba. Fenerbahçe'nin oyun yapısını dikkate alırsak nasıl, hangi özelliklere sahip bir futbolcu almalı ve bu üç isim arasında Fenerbahçe'nin sistemine en yakın görünen hangisi?
Şimdi eğer Fenerbahçe için e, konuşacaksak ben Kevin Campbell'ı e, hayırlı görüyorum. Çünkü Kevin Campbell'la ilgili bildiğim şeyleri hemen söylemeye başlayayım.
Hı hı.
E, sene başında e, bu trans daha sezon başlamadan önce Galatasaray'ın Salzburg'a bir e, girişimi oldu Kevin Campbell'ı almakla e, almak amaçlı ve e, Galatasaray'a üç milyon euro gibi bir bedel e, talep ettiler.
Hı hı.
Fakat bunun karşılığında Galatasaray henüz oyuncunun e, bu sene yaptıkları tabii daha olmadığı için üç milyon euroyu afaki bulup transferden vazgeçmişti.
Hı hı.
Ama oyuncu bu sene gerçekten çok çok fazla performans verdi maçlarda ve şu anda tahmin ediyorum ki bir transfer olursa transfer bedeli beş milyon yedi yüz elli bin euro veya altı milyon euro gibi olur diye tahmin ediyorum. E, oyuncu e, yaşlı sayılmaz. Yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç yaşında. E, ve eğer Fenerbahçe alırsa sağ kanatta faydalanır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, şimdi Demba Ba ve Cisse'yi Trabzon için kıyaslayacaksak e, ben oyum Demba Ba'ya gittim. Çünkü Türkiye Ligi'ne göre <clears throat> yani Türkiye Ligi'nin hakkından gelebilme söz konusuysa Demba Ba kendi pozisyonunu da kendi yaratır. İki tane stoperi sırtına da alır gider eğer gerekirse. Öyle bir oyuncu yani Cisse'den daha iyi olabilir. <laughs> Ama maliyet konusunda yine ikisi de tabii çok afaki maliyetler olacaktır. Yani eğer yani aslında bence daha genç böyle U yirmi bir takımlarından bir forvet almalılar ama hayırlısı olsun.
Hı hı. Bunu Trabzonspor için söylemedim aslında Yiğitcan. Bu konuda Trabzonspor'la birlikte bu iki futbolcu Türkiye gündemine gelmişti ama gazetelerde ve internet sitelerinde baktığım zaman Demba Ba ve Cisse adı Fenerbahçe için de ön plana çıkıyor.
Heh. Hı hı.
Ha, ve bu sakatlandı, sakatlandığı için tabii. E, vallahi şimdi Fenerbahçe'nin e, mevcut yabancıları tabii çok daha dinamik olduğu için Trabzonspor'a göre eğer Demba Ba ve Cisse'den herhangi biri olursa onlara pozisyon yaratma konusunda tabii daha az e, sıkıntı çekeceklerini tahmin ediyorum. Ve hani faydalı transferler olurlar Fenerbahçe için bence, herhangi biri olursa hiç fark etmez.
Galatasaray'a baktığımız zaman e, Ranocchia'yı beklerken Burdisso ile karşılaşıyoruz.
Evet.
Ranocchia mı Burdisso mu?
E, Burdisso.
Neden?
Neden? Çünkü Burdisso e, Ranocchia'ya göre daha çevik e, ve e, aslında aynı yaşlara, ikisi de seksen sekizli. Fakat e, Burdiso'nun hem e, sakatlanmadan e, devamlılıkla dev, devamlılıkla sürdürdüğü maç tecrübesi daha fazla. E, hem de biliyorsunuz orada hem aperturaydı, klasuraydı, açılış kapanış ligi derken senede kaç maç yaptıkları belli değil.
Hı hı.
Çok fazla maç yapıyorlar.
Hı hı.
Ve e, Burdisso bunların hepsinde çıkıyor. Dün ben bir yorum okumuştum. Birisi şey demiş, e, Boca'nın yedeğini aldılar demiş.
Hı hı.
Ben hiç anlamadım onun dediği o yorumdan o, o arkadaşın. Hani ne yedeği? Bu adam bankonun da bankosu diye.
Şundan olabilir mi Burdisso için? Ben de bir istatistik okudum. Bu sene çok fazla maç e, görmedim o, o istatistiğe göre.
Bu sene yok. Bu sene yok. Ee, ama yani e, sanıyorum kulüple olan bir... Çünkü oyuncu aynı zamanda İtalyan pasaportu da var.
Hı hı.
Arjantinli ama İtalyan pasaportu da var. Zaten Roma'daki Burdiso'nun kardeşi oluyor kendisi.
Hı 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 hı.
Ee, ya oyuncu benim bildiğim kadarıyla senelerdir zaten oradan bir şekilde artık Avrupa'ya gitmek istiyor. Ve e, bugüne kadar çok afaki bonservislere e, söz konusu olmuştu.
Hı hı.
Boca'nın talep ettiği. Ya bu bir süre sonra oyuncuyu artık e, oynama hevesinden alıkoyuyor olabilir. Aslında hiç profesyonel bir yaklaşım değil ama maalesef hani böyle bir gerçekçilikten de söz edebiliriz. Herhalde ben ona bağlıyorum çünkü bir sakatlığından haberdar değilim e, bu sene geçirdiği. Ama dediğiniz gibi bu seneki maç kondisyonu düşük. Çünkü eğer öyle olmasa kiralayam- kiralamazlardı, satmaya yönelik e, davranırlardı zaten.
Yiğit Can Ertunç o zaman hemen yine Güney Amerika'dan gelen ve e, aslında Bursaspor karşısında oynayacakken Brezilya Futbol Federasyonu'nun sitesi çökünce e, lisansı çıkmadığı söylenen, nasıl bir şeyse ben artık çok <laughs> anlayamadım bunu. E, neyse oraya girmeyelim. E, Alex Telles'i sorayım sana. Alex Telles nasıl bir oyuncu? üç beş ikide oynar mı?
Alex, Alex
E, dört dört ikide oynar mı? dört iki üç birde oynar mı?
şimdi Şimdi şöyle, ben Mancini'den bahsedeyim bu konuda. Mancini üç beş iki e, istiyor gibi gözükse de benim senelerdir takip ettiğim Mancini'nin bütün sistemleri üç beş ikiyi ütopya olarak gören, dört beş birde sigorta olarak gören e, takımlardı her zaman. Yani golünü atıp hemen dört beş bire dönmeye meyil, meyil gösteren kadrolar kurmuştur bugüne kadar. Şimdi e, şu anda tabii Mancini'nin de dünkü skordan sonra da belli bir kredisi var artık. O yüzden e, tabiri caizse hovardalık yapmaya şeyi var şu anda, kredisi var. O nedenle üç beş ikiyi zorlayacaktır. Çünkü bu Mancini'nin kariyer ütopyası. Yani her zaman her gittiği takımda bir üç beş ikiyi kurmaya yönelik böyle bir heves görülebilir Mancini'nin takımlarında. Fakat hani ciddiye aldığı maçlara hep dört beş bir çıkar. E, Alex Telles de tabii üç beş ikiye de dört beş bire de son derece uyumlu. Hani kanat jokeri olur. Eğer e, Golünü attıktan sonra bir adım geri çeker. Eğer golü atana kadar da bir adım ileride oynatır. Alex Telles tabii buna da adaptasyon sağlayacak kadar hem hızlı hem oyun görüşü olan hem de gayet zinde bir oyuncu ve potansiyeli çok yüksek zaten. Çok başarılı olur onun o iki sisteminde de ben gayet hiç sırıtmadan bayrak adam olabileceğini düşünüyorum.
Ee, Yiğitcan'la konuşmaya devam ediyoruz. Onun yazılarını transfer merkezinde de okuyabilirsiniz, dergide de okuyabilirsiniz, bulabilirsiniz. Ee, hemen şunu sorayım Yiğitcan. Ee, gerçi Güney Amerikalı değil bu ama Beşiktaş'a geçeceğim. <laughs> Jermaine Jones aslında bir <laughs> sağ bek mi transferi yaptırmış oldu Beşiktaş'a?
<laughs> Tabii şimdi orta saha bolluğundan e, Atiba'nın e, ya Atiba şu anda e, hani insanın aklına ilk geliyor ne yapacak diye orta sahada ama yani Atiba'nın enerjisinden feragat edeceğini zannetmiyorum e, Beşiktaş oyun kurgusunun. Çünkü e, Atiba çok farklı bir oyuncu. Defansif asayişi sağlamada insanın gözünün aradığı bir oyuncu sahada gerçekten. O yüzden ben ondan bir şekilde e, sağ bekte veya her nerede ihtiyaç varsa kale hariç her yerde oynayabileceğini düşünüyorum. O yüzden Atiba'nın yedek kalacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ati, Atiba'nın yedek kalacağını ben de asla düşünmüyorum ama şimdi eğer e, oynatacaksanız yeni aldığınız transferi Almanya'dan da bu sene e, aslında iyi de bir performans göstermiş. Maç başına anlamında söylüyorum, iyi de bir performans göstermiş. E, o zaman Atiba'yı sağ beke alıp da e, orta saha kurgusunu Oğuzhan Fernandes'le yapıp arkalarında Jermaine Jones mantıklı gibi geliyor.
Çok tabii tabii çok güzel. Şu an kağıt üstünde de çok güzel bir kadro oldu. Yani gözümde canlanan gayet e, hem dinamik hem saldırgan hem de hücuma toplu çıkan bir kadronun şu an hani onun tezahürü oldu gibi.
Evet. Ama Yiğitcan Beşiktaşlı taraftarlar özellikle Dani transferini henüz kabullenmiş gibi görünmüyorlar. Bu arada doğru mu değil mi bilmiyorum ama bazı açıklamalara futbolcuların dikkat etmesi lazım. Özellikle e, büyük kulüplerde oynuyorsanız aidiyet duygusu çok önemlidir. Siz şimdi eğer bir büyük kulübe gelmişseniz ve benim hedefim eski kulübüme dönmek diyorsanız o zaman <laughs> kabullenmeniz birazcık zorlaşır.
Buna ben de e, bugün şok oldum böyle bir açıklamaya. Ya bu bence bir kontrat fesih sebebidir. Hatta öyle söyleyeyim. Ben hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Yani hem saygısızlıktan hem de cüret, fazla cüretten hiç hoşlanmam. Mesela Engin Baytar hakeme saldırdığında da kontratının feshedilmesini düşündüğümü söylemiştim. Ya bu da benim için bir fesih sebebidir. Daha hoş geldin denmiş ve sen benim amacım eski kulübüme dönmek diyor. O zaman
Yine de bir, bir parantez açayım. Yani söylemişse diyeyim, bir parantez açayım.
tabii. Hı hı.
Bazı gazetelerde var. E, çünkü <laughs> söylemiş olduğunu bir türlü mantığa oturtturamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya da çok...
Şimdi ben <laughs> Dani'ye bakınca söylemiş olabilir diyorum açıkçası. Çünkü hani enteresan, yani Türkçesi yeterli olmamasına rağmen konuşmaya çalışan bir arkadaş, iletişim kurmaya çalışan bir arkadaş. O otobüste söylediği şarkıları falan hatırlıyorum da.
Hı hı.
Yani böyle bir belki iyi niyetle başka bir şey söylemeye çalışmıştır. Belki yemlenmiştir, böyle bir şey ağzından çık- çıkarılmıştır.
Hı hı.
Ama söylemiştir. Dani'de o potansiyel var yani. Dani böyle bir şey söylemiş olabilir. Hani kamyon devirmiş olabilir.
Pekala, o zaman şunu söyleyebiliriz ama Beşiktaş'ın bir stopere ihtiyacı vardı. Tabii Lescott, Lescott, Lescott denip de bir anda Dani ile karşılaşınca Beşiktaşlı taraftarlar oturmadı tabii. E, puzzle oturmadı yerine.
Şimdi
E, sıkıntı oradan kaynaklanıyor. E, pekala Yiğitcan, e, sana da bir hoş geldinler var. Ankara'dan Enver Bey de göndermiş. Şöyle bir soru sormak istiyorum diyor. Transferle ilgili uğraş verdiğine göre e, kendisinin de bir futbol database'i vardır. Takip ediyorsa Türkiye liglerinden takımlarımız için önerebileceği ya da yol gösterebileceği oyuncular var mıdır diyor. Ardından devam edeyim. Abdullah Altıner de şöyle sormuş. Adrian Oliveira Tavares ve Santoslu Gabriel'i nasıl buluyor?
e, Adrian transfer oldu bu sene.
Hı hı.
E, Adrian transfer oldu. Gabriel'i de biliyorum. E, hücum oyuncusu. E, Gabriel hatta Barbosa olması lazım diğer isminde.
Hı hı. Hı hı.
Gabriel de bir ayağı artık Avrupa'ya yakın bir oyuncu. Ama Adrian e, yıllardır zaten ben onu en ilk şeyde U on beş turnuvasında izlemiştim. <laughs> Brezilya on beş yaş altı turnuvasında son dakikada penaltı golü atarak kulübün ay, e, takımın kupayı almasını sağlamıştı.
Hı hı.
E, Adrian yetenekli bir oyuncu. üç milyon euroya e, opsiyonla kiralandı bu sene Flamengo'dan Avrupa'ya.
Hı hı. Hı hı.
E, Gabriel de yani eli kulağındadır. Gabriel de kiralanır e, ya da alınır yakın zamanda ama onun da e, istikameti sanıyorum Ukrayna'ya doğru olur diye düşünüyorum.
Ee, sormuştu Ankara'dan Enver Kaynarcı, database'inde bazı özel oyuncular var mı diye.
Ha. Şimdi şu, e, yani Enver Bey'i tanımıyorum ama sanıyorum o beni tanıyor bu. Çünkü benim iyiliğimi isteyen bir soru gibi geldi bana. Çünkü benim zaten halihazırda böyle bir database'im var kendi oluşturduğum.
Öyle mi? Benim haberim yok Yiğitcan.
Tabii tabii. Aha evet, tabii ben şey e, bir aplikasyonum var. E, ondan ben neredeyse yani hani herhangi bir yer Mezopotamya, Mozambik'te lig olsa onu bile izleyebiliyorum.
Hı hı.
Onu da söyleyebilirim, öyle gizli bir şey değil. Eğer Twitter'dan sorarlarsa herkese söyleyebilirim. Şu şey değil.
Harika. Twitter adresini ver o zaman.
Ee, şey e, Maitre Ekoseis et işaretinden sonra. Ama Yiğit Can Ertunç yazılırsa, evet evet.
Uf, ben, ben hayatta bulamam Yiğitcan. <laughs>
Yiğit Can Ertunç yazarlarsa çıkar. Öyle çok şey değil, problem değil.
Pekala. Beni takip edenler varsa ben Yiğitcan'ın bir e, tweetini retweetlerim.
Hı hı.
E, oradan çıkarız. E, bir de bilmiyorum bilgi sahibi misin, Gattuso, yani Avrupa'nın, e, Romanya'nın Gattuso'su geldi.
Evet.
Borgiano.
Ha, onunla ilgili.
Bence çok iyi bir transfer aslında. E, sessiz sedasız iyi bir transfer ama orada da forvet transfer beklentisi olunca bu biraz gölgede kalmış gibi sanki.
Hı hı. Ee, şimdi şöyle, Bursayan'ı ben inanamıyorum çünkü oyuncu market değeri dört milyon euro iken bir milyon üç yüz bin euro gibi bir meblağa bitirildi. Bir kere bu bir yöneticilik başarısı ve basiretidir.
Hı hı.
Bu nedenle e, iadeyi itibar etmek lazım Trabzon yönetimine. Evet, hani her ne kadar taraftarını forvet dolayısıyla karın ağrıları yaşatsalar da bir iki sezondur.
Yani ama bu cidden içinde basiret barındıran bir transferdir. Ben çok başarılı buluyorum Burseanu transferini. Ee, hani helal olsun diyebilirim bu transferden dolayı. Burseanu'yu nasıl tarif etmek? Edeyim mi? Eğer <laughs> ihtiyaç var mı onunla ilgili bilgi?
Yani eğer varsa e, dağarcığında onları rica ederim.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii. Ee, şöyle başlayayım. Ben Burseanu'yu hemen şeyle kıyaslayalım. Jones'la kıyaslayalım.
Hı hı.
Beşiktaş'a gelen. Ee, çok benzer oyuncular. Ee, fakat e, hatta şöyle söyleyeyim. Jones'un Balkan versiyonu diyeyim. Jones Amerika'da, o da Balkan versiyonu.
Hı hı.
Farklı, ya çok benzer oyuncular olmasına rağmen çok e, küçük noktalarda ayrı, ayrılıyorlar. O da nedir? Şimdi Jones e, kendisi çok yetenekli. Yani defansif meziyetleri çok gelişmiş kesici rolünde. Kendisi kapan fakat etrafıyla fazla ilgilenmeyen bir oyuncu. Yani liderlik vasfı yok diyemem. Var ama çok fazla umurunda olmaz. Geçen Önder Özen'i dinledim e, Cuma günü.
Hı hı.
O demiş ki Jones'a biz rica ettik. Etrafına lütfen hani müdahil ol, çekinme. Hani şey yapma, daha yeni geldim ben falan filan diye bir çekinme olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Müdahil ol demiş. Umarım olur. Yani olursa çok iyi olur ama Jones birazcık hani ben oynarım. Yani, yani kimse de onun hani o Amerikalı olmanın belki de bir hani vurdum duymazlığı mı diyeyim onu ya onunla bir böyle pek etrafıyla ilgili bir oyuncu değildir. Kendisi iyi oynar. Ona bakan da belki gıpta edip iyi oynar. O şekilde. Fakat Burseanu, Burseanu'yu şöyle tarif edeyim. Ee, mesela hani e, nasıl olsun tarifim enteresan olacak biraz ama şimdi kurtlar toplu halde avlanır ya. Mesela bir tane orada alfa erkeği vardır.
Hı hı.
Hepsi ona bakıp moral bulur. Hani onun bir aurası vardır. <laughs> O alfa erkeğin öyle bir vücut dili.
Hı hı. Hı hı.
Herkes ondan moral bulur, motive olur. Burseanu öyle. Ya Burseanu'yu gören oynamaya motive olur. Öyle bir yapısı var. Hani nasıl söyleyeyim? Hani karakteriyle, görünüşüyle böyle dominant oyuncular vardır ve oyuncular fazla muhalefet etmeden kabullenirler bunu. En yakın örnek Drogba geldi aklıma mesela.
Yok bak daha net bir örnek verelim. E, Steaua Bükreş'e geleli üç yıl oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama kaptan.
Evet. Hı hı. Ya çok rahat. Trabzon'da da ben kaptan olabileceğini düşünüyorum. Öyle yaşı falan da çok çok fazla değil zaten. Hani Trabzon'da da etrafın etrafını oynatmaya e, yönelik böyle orta sahada onun varlığı, zaten kaptanların orta saha olmasını ben e, mantıklı buluyorum. Çünkü her yere eşit mesafede olduğu için sahadaki. Yani o orta sahanın koordinasyonunu, asayişini herkesi çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. Çok iyi bir oyuncu çünkü.
Hı, pekala. Alexander Hleb e, diye sorayım. E, senin beklentin neydi? Şu iki haftalık performansını nasıl değerlendiriyorsun? Benim bir zamanlar çok beğendiğim adamdı çünkü.
Ya. Bir zamanlar hangimiz beğenmiyorduk zaten. Çok iyiydi bir zamanlar.
Hayır, Türkiye Ligi için ideal bir transfer olarak değerlendirebilir misin?
Aha.
Mesela Gekas, Gekas'ı belki büyük kulüpler alırken şöyle imtina ederler ama geldiği takımı kümede bırakıyor Türkiye'de.
Ee, Ya vallahi Gekas inanılmaz bir profesyonel. Ya böyle bir son vuruş, hani son noktası onun. <laughs> Nerede bekleyeceğinin ve nereye vuracağının. Yani çok son noktası oldu benim de gözümde. Ben de hayranlıkla takip ediyorum kariyerini. Şimdi şey, Hleb'in e, yıllık alacağı galiba cüzi bir miktar mıydı? Bir dört yüz elli bin euro okudum bir yerde, bir de sekiz yüz elli bin euro okudum. Bilmiyorum siz ne biliyorsunuz ama hani ikisi de uygun bence. Yani bu paraya oynuyorsa Yani hani kötü olsa da sabredilebilir sanki ama Hleb'in ne kadar kötü olabilir ki? Yani ben, ben belli bir seviyede performans verebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Yiğitcan, son sorum şu olsun. Özellikle Galatasaray'a baktığım zaman bazı genç oyuncuları alıyor. Mesela Adili Behrami buna e, katabilirim. Arjantin'den getirdiği bir genç futbolcu var. Hiç böyle gözümüzün önüne e, bile gelmeden imzalandı.
Hı
Ne oldu hatta onu da bilmiyorum. E, bu yatırımlar nasıl yatırımlar?
hı.
E, yani isim olarak söylüyorum. Genç futbolcuya yatırım, iyi futbolcuya yatırım elbette gereklidir de gelen futbolcular isim bazında gelecek anlamında neler getirebilecek futbolcular?
Hı hı. Tahminlerimi hemen söyleyeyim. Şimdi Ontivero'yu iki milyon euroya aldılar ve bildiğim kadarıyla bir kulübe kiralamak istiyorlar ama bunu bugün yapabilirlerse yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hani daha sonra nasıl olacak bilmiyorum.
Bir, bir özür dileyerek bir şey sormak istiyorum Yiğitcan.
Evet.
Ee, Güney Amerika'da transfer açık mı?
Ee, hatta çoğu yerde açık. Rusya'da, şurada, burada. Yani bizde bitecek ama almak için bitecek.
Yani belki hani...
Yani vermek için bitmeyecek. Yani, o şekilde olacak.
Ha anladım, anladım. Tamam. Hayır, ge- gelmedi mi zaten, o bir sözleşme imzalanmadı mı onunla?
Ha ama e, ilk on birde düşünülmüyor. Yani imzalandı.
Elbette onu soruyorum.
Hı hı.
Onu soruyorum.
İmzalandı ama oyuncu hani tamam artık bizim şeyimiz, tapusu bizde. Ama hani akıbeti ne olacak?
Hı hı.
Yani oynatmayı zaten düşünmedikleri için ağırdan alma lüksleri var diye düşünüyorum. O yüzden hani belki de direkt kulübünde kalır. Yani bu sene ilk senesini kirada kulübünde geçirir belki de.
Hı hı.
Bilmiyorum. Bugün bugün öğreniriz herhalde biz de.
Yo yo şunu, şunu, şunu öğrenmek istiyorum ben Yiğitcan. Nasıl bir futbolcudur? Kim bulmuştur?
Ontivero mu?
Özellikleri nedir? Evet.
Aa, hemen söyleyeyim. Ontivero kanat adamı.
Hı hı.
Ee, sol ayaklı bir sağ kanat.
Hı hı.
Ama şey e, sağ ayağı da yeter. Yani nasıl söyleyeyim? Şut çekmek için kullanmaz sağ ayağını ama yine kısa paslarda falan kullanır. Ama sol ayağı tabii çok güçlü ve raket gibi. Oyuncunun aslında e, orta açma özelliği mükemmel. Yani gayet güzel ortalar açar. Zaten e, şey Arjantin Ligi'nde de kule forvetlerin bu ara enflasyonu var diyebilirim.
Aha.
Rescaldani'ydi, Blandi'ydi, bir sürü kule santrfor var. Yetiştiriyorlar. Yakında Avrupa'ya açılırlar zaten. E, ve bunları besleyen <laughs> oyuncular da tabii bu şekilde e, bir şekilde parlıyorlar. Bir orta açma kabiliyetleri şunda bunlar. Ontivero çok yetenekli. Bir
Dur bak. Dur bak şey sorayım. E, futbol menajer ağzıyla sorayım. Şu an <laughs> şu andaki notu kaçtır? E, potansiyeli nedir?
E, Valla şu an şöyle söyleyeyim, e, ben aldım zaten kendi. <laughs> İki yıldız ve dört yıldız potansiyeli. Şu anki potansiyeli iki ama dört olacak diyor.
Hiç fena değil.
Evet evet. Ve ben bir oyuncuda şeye çok dikkat ederim.
Hiç fena değil.
Agresyon çok önemli. Ya ben naif, naif adamdan hoşlanmam açıkçası.
Doğru.
Futbolcu dediğin yırtıcı oynayacak. Ve bu oyuncu da kanat ve hücumcu olmasına rağmen e, pres yapma ve agres, agresiflik var. Çok güzel ya. Ben bayağı umutla bekliyorum bakalım ne olacak yani.
Yiğitcan'la sohbetimizin sonuna geldik. Şimdi Yiğitcan, Emenike kamp kamp gezmiş. En sonunda Karabükspor'a e, imza atmış ve bir anda e, çift taneli milyonlara kadar fırlamış fiyatı. E şimdi bir Nias'a bakıyorsun, denenmeye gelmiş ve bir anda ligin tozunu atan bir santrfor haline gelmiş.
Evet. Evet.
E, belki Lua Lua için aynı şeyi söyleyemeyiz ama e, geldiği ilk sezonki performansıyla o da listenin başına yazdığımız isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani artık e, Anadolu kulüpleri büyük kulüplerle nasıl başa çıkabileceklerini keşfetmiş durumdalar. Potansiyeli olan ama şu anda da verimi çok yüksek futbolcular.
Hı hı.
Bu anlamda yeni isimler var mı?
Var. Ee, benim dikkatimi çeken var. Çok sessiz sedasız bir transfer oldu. Fakat hani e, çok çok iyi bir futbolcu haline gelebilir. Yine Akhisar'dan e, Manchester City'nin U on sekiz takımından Vato Kuate diye bir oyuncu aldılar. Kamerun asıllı Portekizli. Portekiz asıllı.
Hı hı.
Görünümü de zaten Barcelona'daki Alex Song'a çok benziyor ve ben birkaç sene içinde düzenli oynama şansı bulabilirse ki fit diye ben oynayacağını düşünüyorum eğer bir teknik taktik aksaklık göstermezse hani fiziksel kondisyon olarak her zaman sahada olabileceğini düşünüyorum. Ee, Alex Song'a doğru evrilebilir. Ben öyle düşünüyorum ve mükemmel bir oyuncu izle, izleme şansımız olabilir. Vato Kuate, Akhisar aldı. Aha.
Botakuate hemen notlarımızın arasına aldık.
Evet, Manchester, Manchester City'nin U on sekiz takımından oyuncuyu aldılar. Bu da bir basirettir bence. Manchester City'nin U on sekiz kadrosuna adam getirmek e, hiç kolay bir şey değil. Ben e, İzmir'de oturduğum için Akhisar'la ilgili bazı şeyleri rahat duyabiliyorum.
Hı hı.
Şimdi bir oyuncu gözlemcilerine fil dişinde bir ay geçirtmişler. Bu bir vizyondur.
Hı.
Ya bu çok hoş bir şey.
Doğru.
Helal olsun yani. Yani daha fazla takdir kazanabilecek bir şey yok bu konuda. Yani çok takdir ediyorum.
Burada bir parantez için biz hep yukarıda görüyoruz insanları.
Hı hı.
E, Hamza Hamzaoğlu'ndan bahsediyorum. Bir teknik direktör olarak görüyoruz ama bazı insanlar var sadece teknik direktör değil.
Hı hı.
Onlar kulüplerine futbol karakterlerini de yansıtıyorlar.
Evet.
Öyle teknik adamlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yiğit Can Ertunç, çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler. Enver Bey yazmış, diyor ki ilk defa sayenizde dinledim Yiğitcan'ı. Ben yol gösterebilir anlamında e, Türkiye'de alt liglerden üste çıkabilecek, önerebileceği oyuncular var mı diye sormuştum ama e, bilmiyorum, e, vardır belki de. Yiğitcan için konuşmak istemiyorum ama Yiğitcan Avrupa'yı iyi tanıyan bir e, genç futbol yazarı, genç futbol sevdalısı. Öncelikle onu vurgulayayım Enver Bey ama bir sonraki bağlantımıza sorarız bunu da. Sizin söyledikleriniz de enteresan. Onları da ben sizin ağzınızdan dile getireyim. Keçi gören gücünden Yıldıray Kocal, Osman Berkay Özçelik gibi diyor e, Enver Bey. Bunları da ortaya gönderdik. Yıldıray Kocal, Osman Berkay Özçelik. Bakalım önümüzdeki yıllarda bu futbolcular nereye kadar gelecek?